Bugün size e, nasıl şey yapıldığını göstereceğim. Nasıl e, nasıl Zoba'dan böyle altın şeyleri kazanmasınız, nasıl onu göstereceğim. Şimdi şimdi oyunumuza giriyoruz. Biraz internet çekmiyor burada. Açılıyor. Bu arada ben Zoba'yı yeni yükledim. Ondan <clears throat> yani bir şey öğrendim. Onu da sizinle paylaşmak istiyorum. İlk e, savaşa giriyoruz. Şimdi mesela arkadaşlar bir yerde şey gördünüz. Mesela silah gördünüz. Öteki maçlarda da silah aynı yerde duruyor. Mesela ben bir ara bir yerde altın silah görmüştüm. Sonra e, <clears throat> şey görmüştüm. Altın silah görmüştüm işte. Öteki maç bir tane daha maç girdim. Sonra bir de baktım. Şey böyle yani bildiğin öteki maçta da aynı yerdeydi. Abi. Oğlum ne, neden böyle yapıyorlar ya? Çok sinir oluyorum ya. Böyle iyi her şeyi bulacaksın. Sonra şey yapacaksın. Ee, öldürmeye başlayacağım. Böyle gizli bir yerlere saklanacağım. Mesela gizli bir yerler var. Hadi sizin için bir tane şey açayım. Kutu açayım. Nix çıktı. Nix'in iki, iki tane şey çıktı. Tamam. Güzel. Ben. Tamam. otuz beş jeton çıktı. Evet. Yüklüyoruz. otuz beş kişi olacakmışız. Yok, yirmi iki. Şurada e, şurada yazıyor.
Evet. Bir yerden bir şey bulacağız da. Hadi o zaman gidelim. Ben hızlı gideceğim ya böyle. Hemen şeri çalıyor. Her şeyi çalıyorlar ya. Her şeyi çalıyorlar ya. Ha, bir bok bırakmıyorlar. Şimdi şurada biri var. Hani çok dikkat ettim ona. Ah, bir şey buldum. Böyle bir şey buldum. Nedir lan sana? Ha, kaşınma lan. Kaşınma. Döverim seni. Heh, demir silah aldık var. Şükür. Belki savaşırsa. Hatta ben bir ara üç tane mi? Yok. Dur ya, üç tane bir ay yok. İki, iki kere birinci olmuştum ben bir ara. Koş. Koş. Lan ateş geliyormuş, ateş et. Kaç, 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 kaç. Kaç lan kaç, öleceğiz. Kaç. Kaç. Şey kalmadı şimdi bir yerde toplanıp savaş ya. Ama bakıyorsunuz lan. Ya. Arkadaşlar kardeşim ağlıyor. Ah be, yenildik. Çık çık çık. Öf ya. Kaybettik.
Yok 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 yok.
Evet, savaşa girdik arkadaşlar.
Neyse su gibi terlemiş bu çocuk. Niye örtün sen bunu? Ya gencecik su gibi olmuş, su su. Çocuk su. Ense su. Ya anasını ya.
Baba video çekiyor.
Gel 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 gel. Gel çabuk çocuk çocuk kurut hasta olacak bak.
Arkadaş. Hadi ya. Yarım saatte birlikte çok. Hep böyle dur şuradaki bombalarımı aynen. Ya şurada silah var ondan.
Çocuk su gibi olmuş ya, gel buraya. Su gibi olmuş çocuk. Su su. Yazık. Yazık. Ne yapacak çocuk gel buraya.
Gel bakalım şuraya gel.
Ne yapsam yaranamıyor.
Oo kutu. <laughs> Çocuğa bak ya, şakır şakır terlemiş lan.
Tamam terleyebilir.
Aa.
E, tamam terleyebilir, daha iyi. Mikroba atmıştır
Nereye?
Mikroplara alakası yok. Neyse su su.
Tamam tamam, niye bu kadar panik yapıyorsun? Su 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 su. Bir şey yok ki, külotlu çorap giydirmedim.
Hii, bu ne?
Ta Şunu çıkar.
İnce zıbın. Tamam elimi yıkayayım geliyorum.
Bırak el yıkama bence.
E, a, a, ekmek niye alsın? Tut çocuğu. Panik yapma, sanki girmiyormuş gibi ya.
Ah oğlum ah. Anana kalktın var ya. Haşlanırsın da haşlanırsın.
Yazıklar olsun sana be.
He?
Sana yazıklar olsun be.
Çekme video oğlum, video çekme, sil onu ya.
Senin anlayışın bu yani.
Çocuk sucuk sucuk. Erkek çocuğu ya.
Baba arkasını gördün mü?
Bak şimdi on dakika el yıkar orada ha.
Senin anlayışın bu değil mi? Ben yıkadım ha, şey yıkadım diyor. Ben çocuğu çıplakladım, üşümüş Nesrin. Buz gibi olmuş elleri ayakları. Giydirdim suç olurum.
Evet.
Giydirmedim suç olurum. Senin anlayışın ona kadar işte, ona göre. Ne kadar anlayış verdim.
Bu çocuk var ya, kızamık vur kızamık. Bak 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 eti bütü böyle nasıl kızar.
E tamam bir şey yok. Niye panik yapıyor?
Ah yavrum kıyamam ben.
Üşüyecek de hasta da olacak.
Ver bakalım şöyle bak sana.
Tam başka zıbın var.
Ah yavrum kıyamam ben sana.
Bir daha senden asla çocuk yapmam. Seyitler'de de böyle.
Ben istiyorum kızım, kız çocuğu istiyorum.
Seyitler'de de böyle yaptı. Tamam şimdi kısa kolu zıbınını giydireceğim. Seyitler'de de böyle yaptı. Niye ağlıyor, niye zırlıyor, niye öyle, niye böyle?
Ah yavrum.
Kurutma, bırak kurutma.
Ense su su.
Arkadaşlar her
Ensesini kurutacaksan kurut.
Kalı çocuğu.
Sadece zıbın giydiririm o kadar. Başka bir şey giydirmem.
Tamam kalı çocuğu.
Ben bu tarafa geldim, ters geliyor.
Ah yavrum.
Aa, ne kadar sana yapıldığını oysa bir düşün yani.
Hadi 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 çene patlatma bana, işlev yap.
Çocuk şey yapıyor ya.
Ah yavrum.
Aa, üşüdü Nesrin.
Ah Muli.
Çocuk buz gibi olmuş eli ayağı. Göğsü buz gibi olmuş.
Ah yavrum.
Bir sana yapıldığını düşün bakalım.
Ah yavrum.
Hemen Nesrin.
Ah Nesrin.
Çocuk terlemiş. Nesrin terlemiş. Senin yüzünden terlemiş.
Ah Nesrin.
Hasta olacak.
Sana sopa. Bir de buz gibi elleri.
Yo, ellerim buz gibi değil ki benim.
Elleri buz gibi.
Hadi.
Çocuğun koltuk altlarına dokunur soğuk soğuk.
Ah be bağırıyor ya. Ah be bağırıyor. Kucağa bağırıyor. Kucağa bağırıyor. Ne kadar fenasın ha. Bu fenalığın başkalarına kızmıyor ama. Şimdi vuracak. Vur hadi istersen. Kapat bir tane.
Anana ha. Lan neler oğlum.
Bak panik, başka hiçbir şey yok ortalıkta.
Su gibi olmuş.
Ya ne, Nesrin?
Allah şuraya bak.
Çocuğun eli ayağı buz gibi olmuş. Göğsü buz gibi olmuş Nesrin. Tamam böyle davran. Her zaman böyle davran.
Ben böyle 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 bağla.
Bak bir de bunu çıtlatmışsın. Bunu çıtlatma ya, çocuk hava alsın ya. Zaten küçük zıbın.
E yıkandım öyle söylüyor ya. Bak pek sinirlendi mi? Alnından noktalar düşüyor bak. Hep yapıyorsun. Gençlerde de yaptım bak. Yıkandığı zaman tabii ki giydireceğim çocuğu.
Bir şey olmaz be, hadi be ya, tamam.
Böyle kötü davranmıyorum. Ben sana öyle mi yaptım maddi durumlarda? Hiç öyle yokken yok, varken var yaptın mı?
Bunu giydir, bunu giydir gene.
Hayır. Madem az kısa kolu giydirsin. Bu kısa kollu. O uzun kollu. Ver. Bırak. Bırakır mısın?
Bu, bu, bunu giydir bunu.
Uzun kollu işte, bırak, yine terler, bırak şunu.
Ya sen beni dinlesene. Sen niye cahil cahil hareketler yapıyorsun?
Al giydir. Sen iyi misin? Çocuk terlemiş diyor, kısa kollu giydir diyor. Kısa kollu giydir, ben kalkıyorum uzun kollu giydir diyor. İyi misin sen?
Ulan niye kendi kendine sinirleniyorsun sen? Ben sana gel dedim, çocuk kurça terlemiş çocuk.
Sinirlenmiyorum. E tamam işte kısa kol.
Sen büyütüyorsun da büyüt.
Büyütmüyor.
Büyütme.
Ya sen de panik